Merhabalar arkadaşlar. Bugün yani ben hiç Toca Life şey videosu sanırım hiç çekmemiştim. Bugün bir tane çekiyorum. Aslında birkaç kere çekmiştim de onlar çok azdı ve çok küçüktüm o <laughs> zaman. Hala küçüğüm, neyse. Toca Life'a yeni bir güncelleme gelmiş ve ben de onları sizlere göstereceğim. Evet. <laughs> Şimdi ilk önce evden başlayalım. Bakalım eşyalar nasıl gelmiş falan. Kaç kat? Aa, sanırım üç katlı. Çok merak ettim. Ben bir tane de arkadaşlar bir tane karakter yapacağım sanırım hemen iki dakika. Çünkü yani karakterle videoyu tanıtacağım. O yüzden videoyu iki dakikalık durduracağım. Zaten size bir saniye gibi gelecek. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben yani modlu kullanıyorum. Android çünkü benim tabletim. Diğeri de e, Apple, neyse. <laughs> Evet, şimdi bu ben yani nasıl Toca Life'ın A P K'li indirilmesiyle ilgili bir tane video çekmiştim. Onu da kanalımdan bakabilirsiniz. Ben hemen iki dakika bu gelsin geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yüklenir. Yüklenemedi iki saattir. Neyse. Uy. Evet arkadaşlar, bugün çok enerjiyim. Çünkü video çekiyorum. Bir arkadaşımla kavga ettim. Ay, şarjım beş kaldı, ne yapacağım ben? Arkadaşlar hemen bir şarja takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle şarja takıyoruz. Hemen aparatını taktım. Evet. Şimdi evet. <laughs> Aldım. Arkadaşlar şöyle bir bak. Arkadaşlar bu evin güzelliği şaka mı? Ay, bir şey buldum, bir dakika. Bu ne? Ha. Arkadaşlar bir, sanırım o kapının açılmasını sağlayacak bir şey. Can yeleği bile var, Allah'ım çok güzel. Neyse arkadaşlar, buna biz birazdan bakalım. Şimdi öncelikle ben bu can yeleği koymalarına, yani şu deniz, deniz herhalde bu. Şunu bir çöpe atalım. Yani çok beğendim. Bence bu kat yani bu kadar zaten. Sanırım giriş katı gibi bir yer. Üç katlıymış. İkinci katına hemen geçelim. Aa, eşyalara bakacaktık. Hay Allah'ım ya, yine bin saat bekleyeceğiz. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Ve arkadaşlar ben bu videoyu yani şey amaçlı çektim. Toca Life oynayanlar ta- oynayan takipçilerim için çektim. Ve arkadaşlar inanabiliyor musunuz ya, yedi yüz seksen abone olmuşuz ya. Bravo bize. Yakında bin olacağız. <laughs> Evet, geldik. Şimdi burada bir cam var. Sanırım arkadaşlar şuralara bir dakika göstereyim.
Şuralara, şuralara falan sanırım bir şeyler takılıyor. Birazdan deneriz. Oo, balkon şekil önümden çekil. <laughs> Bu neymiş? Tamam, artık bence bu kattan eşyalarımıza bakabiliriz. Bakalım yatak gelmiş mi? <gasps> Arkadaşlar şu ranzanın güzelliği şaka mı? Ve şu bebek yatağının ve şey ve bu yatağın güzelliği şaka mı arkadaşlar? Cidden yani çok güzeller. Sanırım başka yatak evet gelmemiş. Şimdi buradaki şeylere bakalım. Adını bilmediklerim. Buraya bence bir şey gelmemiş ya. Ben göremedim. Yok, ya gelmiştir ya gelmemiş arkadaşlar. Ben göremedim. Nereden itibaren yeni oldu? Ha. Arkadaşlar şimdi şu yeni gelmiş. Sonra bu yeni gelmiş. Ve başka bir şey gelmiş mi? Ve şunlar. Arkadaşlar ben şimdi hepsini çıkartmayayım. Şu yeni gelmiş, şu yeni gelmiş ve sanırım şu yeni gelmiş. Ama şundan çok emin değilim. O var da olabilir. Bir saniye, benim şunu bir kaldırmam lazım. Ben buraya başka şeyler koyacağım. Evet. Şimdi buralara bakıyoruz. Heh, tamam. Şöyle. Hmm. Bence yani bunu çok kullanılmaz. Ama kullananlar da olur tabii ki. Bunun başka bir versiyonu vardı. Toca Life'a gelmişti diye hatırlıyorum. Bakalım perdelere. Perde arkadaşlar. Bir saniye. Bence güzel perde ha. Ya sizce nasıl? Yani bence şu şekilde kullanılır ya. Ben çok sevdim vallahi şu perdeleri. Ve sanırım şu. Bunun geldiğinden haberim yoktu. <laughs> Bence dolaptan ben bomba bir şey bekliyorum. Hadi bakalım. Lütfen. Bir şey gelmedi. E, gelmiş evet. Şunlar yeni gelmiş. Ve şu da yeni gelmiş. Ha, ve şu. Evet arkadaşlar, bir saniye, Nehir diye bir ses duyuldu. Evet, kısa bir aradan sonra devam ediyor etmek bulunmaktayız arkadaşlar. Nehir diye bir ses annemin sesiydi. Sanırım arkadaşlar bunun duvarla alakası olduğunu düşünüyorum. Ve ben bunu çok sevmedim yani. Ama tabii ki de sevenler vardır. Evet, bu kat bu kadar. Banyoya bence bir şey eklenmez. Değil mi? Eklenmiş mi ya, ben mi göremedim? Neyse. Şurada vardır bir şeyler. Şuraya bakalım.
Hmm. Bu şu bunun ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. <laughs> Neyse. Aa, Toca Life'a yeni havlular gelmiş. Evet. Burada zaten temizlik malzemeleri vesaire vardı. Şimdi arkadaşlar bombaya <laughs> geldik. Bunlar vardır. <gasps> Arkadaşlar bu koltuk nedir? Arkadaşlar bu ne? Hmm. Arkadaşlar ben bunu kesinlikle bu odada kullanmam lazım. Oh my god, çok güzel. Bir dakika, bir de şuna bakalım. Lütfen açılıyorsun. Açılmıyormuş, neyse. Ay bence çok güzel ya. Ben şuna bayıldım. Evet. Tamam. Hayvan yerine bir şey gelmez zaten. Evet, gelmemiş. Bence oyuncak arkadaşlar. Benim kuzenimle bir tane şey oynadığımız bir şey vardı. Bunu ona söyleyeceğim. O taksın bunu. <laughs> Yastıklar. Ay çok güzel. Aa ben ne yaptım ya? Ha, yanlış bir şeye basmışım. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Kutulara bir şey gelmez. Şimdi bunlara bakıyoruz. <gasps> Arkadaşlar çok güzel. Ay bayıldım. Vallahi çok güzel ya. Gerçekten mükemmel. Oy çok güzelmiş. Tamam, bu kadar şeylik yeter. Hmm. Video kaç dakika olmuş? O sekiz dakika. Sanırım arkadaşlar bu video en az on dakika yirmi dakika olur. Bunlar böyle yani. Ben şunu o kadar da çok sevmedim aslında. Ama tabii ki de kullananlar olur da bakın. Bu gerçekten çok güzel. Yani. Birazdan da arkadaşlar bu var mıydı? Bana mı öyle geliyor yoksa? Sanırım yoktu diye düşünüyorum. Bakalım oyun odasına ne gelmiş. Çok heyecanlı. Valla ben ben de arkadaşlar çoğu şey alt şeyde olduğu için ben anlamadım. Tamam, göre bulamadım. Neyse.
Hmm, bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Arkadaşlar bir de şunların komikliklerini göstereyim. Bunu Toca Life oynayan ve bunları al. Yani eğer modlu oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Ay bakar mısınız şunlara ya? Ay çok tatlışlar. Sanırım bundan bu kadar gelmiş. Ay bir dakika, benim şuradan bir şey dikeceğim. Hadi bir şey dik. Ay çok güzel bir şey dikti vallahi. Bravo ona. Evet. Hmm, buraya bakalım. Bakalım, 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 bakalım. Burada bir şey yokmuş. Oyuncaklara bakalım şimdi. Sanırım şu yeni geldi. Çocuk, eğer yani Toca Life'da çocuğunuz varsa onları yapabilirsiniz. Bence buraya yüzde yüz olacak şekilde bir şey gelmemiştir. Gelecek mi dedim. Bakmayın bana arkadaşlar, boş verin. Çöp kutusunda tabii ki bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ben böyle gösteriyorum da birazdan şey şuradan bakacağız. Hatta bakalım hemen. Hmm, mağaza. Mağazayı götürün. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum oldu. Biz aa hemen ışınlandık. Neyse. Evet, çok mantıklı, ışınlandık. Buradan bütün eşya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu yatağı sanırım görmemiştim. Evet, şu dediğim şey buydu. E, tam delirmeyelim. Ay vallahi çok güzel ya. <gasps> Kıyafet mi gelmiş? Arkadaşlar hemen kıyafet. Aa, burada özel kıyafet şeyi de varmış. Neyse. Arkadaşlar şimdi bence ev eşyaları bu kadardır. Belki ben diğer videomda özenli olarak daha iyi anlatırım da şimdi hemen bizim kıyafetlere bakmamız lazım. Çünkü neden olmasın? Tamam, birazcık şey olduk, delirdik. Boş verin. Şimdi arkadaşlar kıyafet şey ay şeyine gidiyoruz. Ben karakterlerim çok kötü, bakmayın onlara, boş verin. Ben hemen ışınlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir tane karakter aldım. Şimdi öncelikle erkek saçlarına bakalım. Şimdi bunu bir insan niye kullansın? Yani bu erkek saçı. Bence yani belki insanlar bunları kullanabilirler diye düşünüyorum. Kız arkadaşlar benim bunu kullanmam lazım. Tamam, bu karakterimizin saçı böyle kalsın. Sonra böyle bir topuzlu saç gelmiş. Bir dakika, ben şu kafamdakini bir çıkartayım. Hemen hiç bakmadan. Arkadaşlar baktık. Her neyse. <gasps> Arkadaşlar gördüğümü siz de gördünüz mü? Çok güzel görünüyordu. Bunlar vardı zaten. Böyle bir yeni bir saç gelmiş. Ama ben bunu kullanmam. Bence siz kullanabilirsiniz. Ve böyle. Bence bu hoş duruyor yani. Gözlükle falan güzel bir kombinle yapabilirsiniz. Ve ben buna bayıldım. Cidden çok güzelmiş. Buralara bir şey gelmemiş. <laughs> Gözleri bir şey gelmemiş. Ha, kaşları gelmiş. Kaşları şu gelmiş. Takamam ama ben onu şu an. <gasps> Çil gelmiş. Oy. Tamam, çilimiz de öyleymiş. Ben şunu çok seviyorum ama hiç kullanamıyorum. Arkadaşlar bunun güzelliği şaka mı? Ay bu da çok güzelmiş. Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da. Buraya kadar yeni gelmiş. Şunu aldırmayın. Sanırım, sanırım bu da geldi ama bilmiyorum. Neyse. Şimdi bunu bence güzel bir kombinle yapabiliriz. Bence bu da böyle sanki bir yere gidiyormuşçasına. Ve erkekler için de bir kıyafetler gelmiş. Biri bu şekilde, diğeri de bu şekilde. Ee, sonra böyle bu kızlar için gelmiş. Böyle tulumlu. Kızlarda sanırım tulumlu bir şey çok yoktu. Bir iki tane vardır da. Ben buna, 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 buna bayıldım. Neyse. Ne, ne, bu karakterimizin adı Nehir arkadaşlar. Neyse buradan devam edelim. Aa, erkekler için gelmiş. Ceket. Bu gelmiş. Sonra bu gelmiş ve bu da kızlar için gelmiş sanırsam. Arkadaşlar bence bu güzelmiş. Yani bunu ben kullanmam. Siz kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bakın çok güzel bir senaryo aklıma geldi. <laughs> Mesela biri hamile olabilir. Sonra doğurup böyle olabilir. <laughs> Neyse bu da çok güzelmiş. Arkadaşlar bakın bununla şunun uyumu. Bir dakika bu. Uyum, uyumlu değilmiş. Pardon yanlış söyledim. Sonra ben bunu kullanmam yani. Fazla pembe bence. Belki başka renk olsaydı mükemmel durabilirdi. Sonra böyle bir kıyafet gelmiş. Bence şu olmasaydı belki daha güzel olabilirdi. Şuradaki şey. Neyse. Buraya bir şey gelmemiş mantıken. Aa, sonra böyle bir şey gelmiş. Bunu mesela erkek arkadaşlarımız için kullanabiliriz. Bunlara bir şey gelmemiş. Bunlara geçelim. Hı. Şapkalarda buraya bir şey gelmiş. Sanırım bu ve bu gelmiş. Bence bunu yazken kullanılabilir diye düşünüyorum. Atlıyoruz. Bunu bir tane çocuk vardı. Onu kullanacağım. Sonra böyle şöyle bir taç. Ama bence bununla bu bayağı benziyor yani. Bence bu gelmeseydi de olurdu. Böyle bir çiçek. Sonra böyle bir şey. Arkadaşlar ve to Toca Life Tence şöyle bir kombin yapmış. Benim gördüğüm kadarıyla. Ve ben onun zevkini çok seviyorum. Çünkü bence iyi, çok iyi bir Toca Tuber.
Yani bence iyi bir Toca Tuber. <laughs> Neyse. Neyse ben de şimdi hmm, neredeydi o ya? Heh, bence bu da çok güzelmiş. Bu da. Bence bunu bakın şimdi arkadaşlar. Şunların uyumu. Şu ve şu. Birazdan da arkadaşlar evin ilk üçüncü katına bakacağız. Söylemeyi unuttum onu. Şimdi gözlük. Wow. Çok güzel ya. Ve şuradan. Uy, şuraya kadar gözlük gelmiş. Bence şu ve şu ve şu bence çok güzelmiş. Ama ben bir gözlük takayım arkadaşlar. Nehir'in gözlüğü. Unutmayalım şimdi. Buna da böyle bir şey gelmiş. Benim şu kafamdaki şeyle çok kötü durdu. Bakmayın ona. Ha sonra bence yani bundan bir dakika. Yani bence belki kullanılabilir de yani ben kullanmam. Çünkü yani şurası bence Toca Life Tence de böyle bir şey demiş sanırım. Ama ben onu kaç gün önceden görmüştüm. Ay kaç gün diyorum, bugün mü yayınladı ya dün mü yayınladı bilmiyorum ya. Bence çok haklı ama arkadaşlar bakın şimdi cidden bunda bunun arasında çok büyük fark var. Hatta mesela belki videonun sonunda sözünü dinletebilirim o Toca Life Tence'nin. Yani bence çok haklı yani. Ne yalan söyleyelim şimdi cidden arkadaşlar. Sonra buraya bir şey gelmemiş. Karakterler bu kadarmış arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye ben hemen bir Nehir bir iki dakika yapayım hemen. Nehir'in yeni saçı bu. Bu kalacak. Hı. Kıyafeti. Kıyafet hangisiydi ya? Unuttum. Ha hatırladım. Ya arkadaşlar cidden bakın ben buna, şuna, şuna, şuna ve şuna cidden çok bayıldım ve bence çok güzel. Değiller mi ama arkadaşlar? Allah'ım lütfen orada kalmış olmaz. Kalmamış, güzel. Ya Nehir'in kıyafeti nerede? Nehir. Nehir kıyafetin nerede? Ha buradaymış ya. Ay iki saattir görüyormuşum da. Nehir'in saçı da bu, bir dakika. Ay bir çık Allah Allah.
Hı. Evet arkadaşlar, şimdi hemen üçüncü katı ben bir tekrardan bakıyorum. Ve ben bu saçı cidden bayıldım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hemen. Evet, videoyu başlatmış. <laughs> Şimdi ben bunun bir gizemine bir bakacağım. Bir dakika. Üçüncü kata çıkıyoruz, evet. Arkadaşlar ben bir de demin şey videoyu kapattıktan sonra baktım çocuklar için de bir şeyler gelmiş. Bunu kaçırmışız. Neyse onu da videonun sonuna ya da shorts olarak mı eklesem bilmiyorum artık. <laughs> Neyse zaten çok güzeldi. Yani göstereceğim. Hatta mesela başka toka toka toca, ben bir toka tuber değilim arkadaşlar. Sadece bugünlük yani hilelisini indirdim. Ve bunu sizin için çekmek için yani indirdim. Ve birkaç gün önce de vardı zaten. Ay bir dakika. Heh, buldum. Evet. Neyse bunlar burada kalsın. Şimdi arkadaşlar bence çok güzel yani. Ne diyeyim ki? Duvar kağıtlarının hiçbirinden en ufak bir fikrim yok. Çok güzel yani bence vallahi ben çok beğendim. Arkadaşlar bir saniye, benim şu gizemi bir çözmem lazım. Hemen bir gideyim bir dakika. Evet. Ben arkadaşlar mesela toka, ben bir tokatuber değilim dediğim gibi. Ben sadece normal klasik bir YouTuber gibi bir şey denebilir bana bence. Yani mesela Tokatuberlar olarak tavsiyeler de verebilirim yani mesela. Onlar için de minik bir video gelebilir. Yani mesela ben Toca Life Tenca'yı falan. Yani benim zaten en sevdiğim Tokatuber Toka Tenca olabilir yani. İnşallah ismini doğru söylüyorumdur. Yanlış da söylüyor olabilirim. Neyse. Evet yani dediğim gibi arkadaşlar. Ay. Evet. Wow. Ben böyle bir şey beklemiyordum aslında. Yani değişikmiş. Şu an ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Neyse denize bırakalım şunları. Şuraya bırakalım. Şunu da şöyle koyalım. Güzel, hoş görünüyor yani. Kapıl kapan. Evet arkadaşlar ben şimdi hemen minik bir çocuk şeyini bakayım hemen. Ay. Evet hemen bakıp geliyorum. Onları da paylaşacağım. Evet arkadaşlar şimdi maalesef bunun kalması lazım. Çocuk. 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 <laughs> Neyse.
<gasps> Arkadaşlar çok güzel. Bence arkadaşlar bakın belki mesela şu saç, şu kıyafet çok uyumlu değil mi? Bence çok güzelmiş vallahi. Ben çok beğendim. Ve böyle bir kıyafet ve böyle bir tulum gelmiş. Bence enfes, mükemmel, ötesi olmuş. Evet, e, sanırım çocuklarda incelediğim şey bu kadardır. Yani sadece bunu gösterecektim. E, o yüzden videoyu açtım. Evet, bay bay. Şimdi kapanışı daha güzel yapacağım ama. Aslında burada kapanış yapayım ya. Ha, evet burada yapıyorum. Evet arkadaşlar, inşallah videomu beğenirsiniz ve seversiniz. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Bay bay. Kanala abone olmayı, sonra şey yapmayı, like atmayı ve benim için en önemli olan şey arkadaşlar, yani like gelmese bile yorum benim için daha önemli yani. Evet yani bu, bunu söyleyecektim. Ee, evet bay bay. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.